Ben gidiyorum, hadi kalk. Hadi. Hadi kalk hadi. Kız bırak beni. Kalk. Hadi kalk. Kedi. Oyuncu kedi. <laughs> Hadi kalk, hadi kalk. Kuruldun kucağıma, kalkmıyorsun be. Bir tane de burada var. Ay. Bence bir taneniz yeter kucağımda. Oo, köpüş de var. Nasıl bakıyorsun? Gibi şey ya. <laughs> Hadi bakalım. Ay kavga etmeyin. <laughs> Git kavga etmeyin. Bak başlarım sana. Hadi kalk. Hadi kalk kucağımdan. Hadi kalk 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 kalk. Allah'ım tırnaklarını geçiriyor. Hadi ben gideyim. Hadi sen kalk hadi. Hadi görüşürüz kediciğim. Seni seviyorum, tamam mı? Tatlı kedicik. Hoşça kal bebeğim. Bay bay.